Central Park, New York. Burada bisiklete binmesem olmazdı. Olmamalıydı. Güzel bir bisikletim olsaydı da şöyle hız yapaydım biraz. Ama işte böyle bir tane gezi bisikleti buldum artık. Ne yapayım? Ha, New York, Manhattan tam ortasında böyle büyük bir park var. İşte yürüme, koşma, araç yol da var. Bisiklet yoluyla beraber. Şu an ben bisiklet yolundan gidiyorum. Sağ taraf araç yolu, sol taraf koşturmaca. Koşturmaca yolu. Fuh. Turning, turning. Ne döndük be. Ne döndük. İyi çıkmışım ha. Kırmızı yanıyor mesela, şu an benim normal durmam lazım. Ama durmam. Durmam. Burada ben devam ederim. Burada ben devam ederim. Turistlere geçerim ve bol bol turist geçerim. Ama bu profesyonel bisikletçiler falan beni geçiyor yani. Ne yapayım? İşte ne yaparsın? Şey yapamazsın. Fu fu fu. Çıkış varmış sağdan. Çıkmadığıma göre daha gidiyorum. Böyle gider bu yol. Hadi bakalım. Öpüyorum. Selamlar.